Efendim, kara para aklama ve dolandırıcılık suçlamasıyla 7 ay önce tutuklanan sosyal medya fenomeni Bahar Candan'la ilgili sır gibi saklanan bir bilgi ortaya çıktı. Psikolojik sorunlar yaşadığı iddia edilen Candan'ın bundan 9
Önce rahatsızlandı, cezaevi yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alındı. İkisi de kara para aklama suçlamasıyla tutuklanıp hala buradayım diye soruyordu.
Psikolojik destek aldık sık sık. Psikolojik
Sevk edildi. Ablası Nihal Candan kardeşini ziyaret etti ve hastaneden fotoğraf paylaştı. O fotoğrafı yine bu alan 7/24 kameralarla canlı izleniyor. Candan 9 gündür hastanede ilaç tedavisi görüyor. Her gün muayene ediliyor, kontrolden geçiyor.